Merhaba arkadaşlar. İlginç bir yolculuktan sonra indim. Şu anda Hong Kong'dayım. Uçaktan iner inmez bagajları almaya doğru gidiyorum. Bir sürü Çinli arkadaşı ilk defa bu kadar fazla görüyorum. Uçakta full uyuduğum için şu an gerçekten sıkıntılı bir durumdayım. Tipim kaymış durumda. Hong Kong'a ilk gelişim. Ne göreceğimi çok merak ediyorum. Çok fazla kalmayacağım. Zannediyorum sadece toplantılarla geçecek zaman. Qualcomm'un çok önemli açıklamaları var beni heyecanlandıran. Vakit bulursam böyle bir dışarıya bir çıkar. Gene bakarım ne var ne yok diye. Çok enteresan bir havalimanı. Çok büyük bir havalimanı ve çok düzenli. Yani İstanbul Havalimanı da çok büyük ama orada biraz yer sorunu var. Ama arkadaşlar da anladığım kadarıyla yer sorunu yok. Mesela uçaktan indim. Aprona yanaştım. Ve bir trenle şimdi gidiyoruz bagajları almaya. Bayağı mesafe var demek ki. Wi-Fi var. Upload hızı 30 küsür megabitte. Şimdilik kapatayım çünkü burada bayağı bir güvenlik görevlisi falan var. Sıkıntıya girmeyeyim. Bagajımı aldıktan sonra yeniden açacağım. Arkadaşlar valizi aldım. Hızlı bir şekilde geldi gerçekten valizler. Şimdi gümrük kontrol var. Oradan çıkacağız. Bu arada bir tane köpek bekliyor. Şurada köpeği gördünüz değil mi? Böyle kamerayla çekim yaparken gümrükten çıkarsak belki ilginç olabilir, yani sorguya alabilirler. Çinliler tarafından her an gözaltına alınabilirim canlı yayında. Gülümseyerek geçeyim böyle aptal aptal. La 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 la. <clears throat> Hello. Vallahi köpek kapacak da az kalsın. Sıkıntı yok. Söylediklerine göre beni B çıkışında bir mavi elbiseli bir dayı bekliyormuş. Onu bulacağım. Elinde Qualcomm yazan. Yani şöyle söyleyeyim, ben sevdim. Hong Kong Havalimanı gerçekten çok başarılı bir havalimanı olmuş. Şimdi elinde Qualcomm ve benim adımı yazdığı bir bey görmem lazım. Kimsenin elinde de öyle bir şey yok. Ulan beni bırakıyorlarmış burada. 30 megabit upload hızıyla yaşarım ben burada. Vallahi yok. Heh, gördüm Qualcomm. Hiç de mavi elbise giymemiş. İşte adam. <laughs> Vallahi kendi adıma gördüm.
Aki, this is your name?
Yes, this is my name. Hello. Arkadaşlar kankayı buldum, devam ediyorum. Valiz de sağ olsun bu amca alacak ama ben ona taşıtmayayım ya. O benden bayağı büyük. Böyle herkesin elinde telefon, bir şeylerle uğraşıyorlar. Acayip konuşuyorlar. Bak dayıya bak. Birisini daha bekliyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi benden başka bir gazeteci daha varmış. O da Fransa'dan şu arkadaş. Yayının adını söyledi ama bulamadım. Dayının da elinden şeyi aldım yani, rahat etsin diye. Büyüğümüz kendisi. Görevimiz.
Şimdi bize özel bir araçla alıp otele doğru götürecekler. Aha dayıya bak, filmlerdeki gibi. Bak şu kır saçlı abi. Şuradaki abi. Ulan bir gösteremedim gitti. Bak bak bak, gördünüz değil mi şeyde? Oo. Arkadaşlar burası baya baya nemli ya. Bu arada pantolonum ıslandı. 30 saniye içinde pantolonum ıslandı. Ana. Hacıdan gelenler galiba bak. Hacı Budist olan bir yer doğal olarak. Ama vallahi şok oldum. Aynı bizim hacı gibiydi adam. Hani hacılar geliyor ya şeyden, havalimanından. O araba güzel. Bu arabayla otele gideceğiz. Markası neymiş? Toyota doğal olarak. Hello, thank you. Arabaya binelim. Arabaya bindik. Hareket edeceğiz biraz. Ve gideceğimiz yer otel olacak. Otelde bir emniyet kemerinizi bağlayın dedi. Ama bizim orada arkada bağlamıyoruz. Ulan ne zormuş emniyet kemeri bağlamak arka koltukta. Şimdi burası uzun süre İngilizlerin boyunduruğu altında kaldığı için arabanın direksiyonu sağ tarafta. Yalnız her tarafta böyle bir elektronik sistem var. Tıkır tıkır işleyen bir mekanizma var. Burada çok ilginç binalar gördüm hemen havalimanından çıkarken. İnanılmaz büyük gökdelenler ama hepsi de birbirine benziyorlar. Hani böyle bazen geyik yapıyoruz arkadaşlarla. Bak bu da buranın Tokisi, Hong Kong'un Tokisi yapmış bunları diye. Anladığım kadarıyla adada yerleşim yeri olarak sıkıntı var. O nedenle bir yer bulunca böyle abartıyorlar. Ve yapabilecekleri en yüksek binaları yapıyorlar. Tek tip. Bütün herkesin kliması da balkondaymış. İlginç olmuş o da. Merkezi sistem yok demek. Aidat kaç para acaba? Bir şeye alışamadım gitti ya, şu arabayı sağdan sürme olayına. Yani böyle kendimi zorluyorum bu nasıl olacak falan diye. Olmuyor. Bu da Hong Kong'un YHT'si anladığım kadarıyla, yüksek hızlı treni. Valla bayağı iyi gidiyor yani. Şu an biz 110'la gidiyoruz. Tren bizi solladı. Aa, şuranın manzarası güzelmiş. Bak gene TOKİ binaları karşı tarafta. Güneş batarken ardından tepelerin. Enteresan bir şehir ya. Beni çok sarmadı ama yani değişik bir şehir. Hani geleyim göreyim en fazla 2 gün derim ben. Bilmiyorum yani, daha gezmedim falan ama beni çok kesmedi yani. Şimdi şehirde her yer liman. Gemi dolduruyorlar. Her yerde gemi dolduruyorlar. Galiba burası bayağı bir yağış alıyor. Bir de bu benim göreceğim son güneş galiba. Çünkü hava durumuna baktım. 3 gün boyunca yağmurlu.
Hayırlısı. Köprüde gaza geldim, trafik yok falan dedim de bayağı bir trafik var sevgili izleyiciler. İşte bekleyen Çinli kardeşlerimiz, Hong Konglu kardeşlerimiz, daha doğrusu Çinli demeyelim. Bu taksiler eski, taksilerin renkleri bulundukları alanlara göreymiş. Yani mesela aynen bizde de oluyor ya, mesela avcılar taksisi farklı bir renk oluyor. Bak burada birbirlerini yediler az önce. Otele giriş yaptık. Otel bizim böyle Antalya'daki lüks otellere benziyor. Hemen böyle bir yardımcı hanım geldi. Hemen o hallediyor. Mesela pasaportunuzu verin ben hallederim falan diye. Gayet güzel bir otel. Şimdi de odayı bulmaya çalışıyoruz. 553. İnanılmaz yardımcı oluyorlar otelde. Ve gerçekten çok iyi bir otel yapmışlar. 553. 53 Rize olanlar. Evet geldi. Bakalım nasıl bir otelmiş. Kartı koyunca bütün ışıklar yandı. Şöyle bir ilk bakış yapalım. Otelimiz king size bir yatak var. Enteresan bir küvetimiz var. Bu küvet yataktan görülebiliyor. Çok ilginç. Güzel ama. Bakayım manzaramız var mı? Çalışma odamız fena değil. Yok, manzaramız yok. Her tarafta bir aynalar. Güzel, gayet güzel. Şimdi valizi boşaltma zamanı. Günaydın arkadaşlar. Gece çok fazla uyuyamadım. Sabah erken saatlerde toplandık ve şimdi basın toplantısına doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir 20 kişilik bir gazeteci topluluğu var dünyanın her yerinden gelen. Çok da şeker bir minibüsümüz var. Şöyle çok enteresan tasarımlara sahip. Şimdi bu minibüse binip anladığım kadarıyla Ritz-Carlton Oteli'ne gideceğiz. Böyle minibüs bomba yani, Çiçek Abbas style'a. Ve minibüse bindik. Diğer gazeteci arkadaşlar burada. Yanımda. Where are you from? Hindistan'dan arkadaşlarımız var. Arka tarafta İspanyolca sesler geliyor. Minicik Çiçek Abbas minibüsümüzde yolculuğumuz devam ediyor. Ve otele geldik. Şimdi son kontroller yapılıyor. Çok ilginç de bir manzara var şu tarafta gerçekten. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Ve toplantı birazdan başlayacak. Yerlerimizi aldık. Tahmin ettiğimden fazla katılımcı varmış sevgili izleyiciler. Tanıştığım kişiler arasında çok sayıda Qualcomm çalışanı var. İş ortakları var. Yani bütün dünyada GSM şirketlerinin altyapılarını yöneten kişiler de yine bu toplantıya gelmiş. Hong Kong'daki bütün oteller gibi burası da soğuk. Gerçi herkes takım elbiseyle gelmiş. Bir rahat, bir ben varım, bir de birkaç gazeteci daha var. Amerikalı gazeteciler de böyle tişörtle gelmişler sevgili izleyiciler. Toplantılar bitti. İnceleme videolarını da çektim. Şimdi gene bütün basın ekibi buluştuk. Akşam yemeğine gidiyoruz. Burası da böyle bizim şey gibi, ne diyeyim mesela alışveriş merkezlerinden. Zorlu gibi bir alışveriş merkezi. Bayağı lüks güzel markalar var.
Acaba nasıl bir yerde yemek yiyeceğiz? Öğlen yediğim yemek bayağı ilginçti. Yani ahtapot kımıldıyorum diye baktım yani, o kadar tazeydi diyelim. Şikayet etmeyelim. Çantayı da şöyle takınca daha iyi oluyor. Beliniz ağrımıyor. Bak buradaki kafeleri falan çok beğendim. Mesela şu an yan taraftan geçiyoruz. Çok güzel. Bence çok güzel. Bakın mesela şu an geçtiğimiz kafede güzel adamlar oturmuşlar, muhabbet ediyorlar. Las Vegas'ı bana hatırlattı. O Tim's Kitchen. Tom's Kitchen vardı. Burada da Tim's Kitchen varmış sevgili izleyiciler. Akşam yemeğini yiyeceğimiz yer burası. Hello. Good evening. Otomatiğe bağlanmış. Böyle bir girişi var. Oldukça güzel, keyifli bir yere benziyor. Bir Çin esintisi var sanki. Herkes benim çubuğuma bakıyor. <laughs> This is my YouTube channel. Thank you. Oo, ortamlar güzel, böyle değişik. Hani loca gibi. İnanmıyorum, kutu kola da var. Akşam yemeğinde kutu kola da içeceğiz. Geçeceğimiz mekan şöyle. Tabii ben video çektiğim için en kötü yer bana kaldı galiba. Oturayım bari. Masa bayağı janjanlı bir masa. Mesela şu dönüyor böyle. Hani bana şu sosu uzatsana diye bir şey yok. Çin yemekleri yiyeceğiz. En sevmediğim. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi gazeteciler de öbür masaya gitti. Biz burada Avrupa ve Amerika'dan gelen kardeşlerimizle. Bak şu minibüsteki arkadaş yok mu? O bayağı sağlam bir delikanlı bir çocuk çıktı o. Konuştuk, muhabbet ettik. Gelen yemeklere de bakarız beraber. Açılışı da çayla yaptık. Sağ ol teyze. Süzgeci de koymamışlar ha. Lan bu çayı var ya, Türkiye'de getirseler döve döve gönderirler öyle bir çay. Ama eline sağlık yine teyze. Sağ ol. Şimdi masa donatılmaya başlandı. Burada domuz etleri falan da olduğu için yiyecek şey iyice kısıtlandı. Buradan büyük bir ihtimal aç çıkacağım. Şimdi bir çorba geldi. Yani çorba mı anlayamadım. Biraz da kötü kokuyor. Ben tadına baksam mı acaba? Ben bir bakayım tadına. Rezalet. Bir daha bakayım. Yani açlıktan ölmemek için yenir. Şimdi 102. kattayız. Toplantılarımızın yapıldığı yer burasıydı. Ritz-Carlton'ın 102. katındayım. Aşağıda bambaşka bir hayat var. Daha doğrusu yukarıda bambaşka bir hayat var. Acaba bizim böyle Karaköy, Eminönü falan onlardan böyle olacak diye gerçekten merak ediyorum. Adamlar bulduğu yere gökdeleni döşemişler. Şuraya bak ya, inşaat feci. Bir de biz Türkiye diyoruz her yer inşaat diye. Burası gerçekten bomba. Gideyim bari.
Ve bütün toplantılar bittikten sonra ancak şehri gezebilme imkanı buldum sevgili izleyiciler. Azıcık kilo da aldık. Şimdi çok enteresan bir yere gideceğiz. Bütün pahalı mağazaların bir arada olduğu bir sokak. Apple Store da orada vardı. Hatta birkaç bir şey almıştım ben. Chanel hemen şu arkamda görüyorsunuz başlıyor. Bu sokak boylu boyunca pahalı markaların olduğu bir yer. Feribotların kalktığı yere gideceğim. Ya burada da sokağa çıkarken önce sağa bakıyorsun, sonra sola bakıyorsun. Hani Türkiye'de alışmışız ya. İşte Hermes şu an karşımda. Chanel var. Şurası olduğu gibi lüks marka, işte Louis Vuitton hemen arkamda görüyorsunuz. Şeye doğru gideceğim şimdi. Heykeli var ustanın. Bir de şimdi uzak doğuda birçok şey çakma ya. Mesela Hollywood'da şey var, kaldırımın üstünde yıldızlar var. İşte orada gerçekten yıldız olan sanatçıların adları var. İşte parmak izleri falan var. Benzerini buraya da yapmışlar. Biraz da yolu göstereyim dedim sevgili izleyiciler. Burası görebileceğiniz en güzel caddesi, en lüks caddesi. Mesela bir arka sokak var. Bayağı kötü. Bak telefona bakmaktan önüne bakmıyor. Herkeste bir telefon hastalığı var. Millet kafayı yemiş burada. Ya bir de adım başı saat, mücevher. Değişik bir yer burası. Ya Starbucks gibi Rolex var her yerde. Mesela bak burada da var bir tane. Her şeyi anladım da şu arabaların soldan gitmesini anlamış değilim ya. Kafayı yiyeceğim. Ben burada araba kiralasam 3. dakikada kaza yaparım herhalde. Ya şurası çok güzel bir yer değil mi ya? Tam şurası, bakın parmakla da gösteriyorum. Tam orası. Buranın ilginç bir özelliği daha var. Bütün kızlar, abartmıyorum, bütün kızlar şort giyiyor. Yani böyle pantolon giyen birisini görmedim, ne yalan söyleyeyim. Ya etek ya şort. Dayı Çorumlu galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Teyze zannettim, yaşlı teyze zannettim. Adamın sakalları görünce mevzuyu çözdüm sevgili izleyiciler. Böyle bir ses geliyor buradan. Karşıya geçmek için şuraya böyle elinize basmanız gerekiyor. Ses bir anda çıldıracak şimdi karşıya geçerken. Aslında araba da gelmiyor ama öyle bekliyoruz işte. Neyse, Türkiye'de olsa çoktan geçmişti. Şurası çok güzel ya, şu manzara. Zaten fotoğraflarda Hong Kong burası. Bahsettiğim ses buydu. Alıştım ben gene sağdan gitmeye. Bak milletin üstüne üstüne gittim. Soldan gidecektik burada. Unuttum gene. Gene böyle pahalı bir saat markası. Şu ileride Philip Petek vardı ya. O bayağı ilginç oldu benim için. Şurası bizim Mecidiyeköy'deki otobüs durağına çok benziyor. Çapraz çapraz girmişler. İşte gerçek Hong Kong'a geldik. Işıl ışıl, anlamını bilmediğim tabelalar. Hele bazı yerler var gerçekten İnanılmaz bir yokluk mu diyeyim, karmaşıklık mı diyeyim, fakir mi onu da bilmiyorum. Saçma sapan tasarımlı binalar var. Şurada çok güzel bir manzara var. Şimdi bu manzaraya beraber şahit olalım. İnsan gibi gezemedim yalnız şu Hong Kong'u. Ona üzülüyorum, ne yalan söyleyeyim. Manzara işte burada. Yani şu anda benim olduğum yer aslında Hong Kong değil. Yani burası başka bir ada. Asıl Hong Kong karşı taraf ve oraya şuradaki feribotlarla gitmeniz gerekiyor sevgili izleyiciler. Burada bir sürü insan bekliyor zaten. Feribot dediğim gibi 5 Hong Kong doları. Bu 5 Hong Kong dolarıyla beraber. <laughs> Interesting. Where are you from?
Actually from Hong Kong, but I'm originally from France and Germany.
Really? France, Germany. I'm from Turkey.
Oh, very good.
Buraya gitmeyi gerçekten çok istiyordum ama olmadı. Artık başka bir zamana bırakacağız. Gerçek Hong Kong orası. Orası bir ada. Şu anda bulunduğum yerde Kaybı mı? Öyle enteresan bir adı vardı. Son bir kez daha bakalım manzaraya. Bir de bu uzak doğularda şeyi anlamıyorum. Ağızda şey var, maske. İnsan seli. Yani mesela bir hediyelik eşya dükkanı var şurada. Hani gireyim. Ya bu da kartpostal. Az önce size gösterdiğim yeri çok daha güzel göstermişler. Bruce Lee, Jackie Chan. Birazdan göreceğiz. Bruce Lee ustayı göreceğiz. Ben hep Jackie Chan dedim ama aslında en çok görmek istediğim şey Bruce Lee. Burada işte uzak doğuyu anlatan hediyelik eşyalar var. Bilmiyorum istiyor musunuz? Getireyim mi size de? Var mı buradan beğendiğiniz bir şey? Tesbih.
Excuse me, no picture, no photography.
Really? Sorry, I didn't see.
Sorry, here, written here.
Okay. Sorry, sorry. Ulan fotoğraf çekilmesi yasakmış. Sorry. Okay.
Sorry, please.
Bu arada şu manzaraya bir de şöyle bakalım. Lan onu da çalmışlar. London Eye. Londra'daki bu nehrin hemen Thames Nehri'ydi galiba. O nehrin kenarında bir dönme dolap vardı. Benzeri aynen burada da var. Gerçi çalmışlar da dememek lazım ya. Sonuçta sadece Londra'nın bulduğu bir şey değil. Şurası çok güzel bir park. Tam böyle çocukları falan bırakacağınız, böyle gündüz de çok güzel, daha gece de güzelmiş. Bir sürü fotoğraf çektirebilirsiniz. Yalnız bu Hong Kong'da gündüz sokağa çıkılmaz. Akşam güneş batınca sokağa çıkacaksın. Yani çekilmez öbür türlü. Çok çok sıcak, aşırı sıcak. Şu park çok iyiydi ya. Fotoğraf çekilmelik bir parkımız kendisi. Oo, şu gemi de güzelmiş. Şuraya zoom yapabilecek miyim? Şu oldukça güzel bir gemiye benziyor. Yalnız şu hemen nehrin kenarında binalar gerçekten çok hoş duruyor. Zannediyorum İstanbul'un da geleceği böyle bir şey sevgili izleyiciler. Yani 10 yıl sonraki Karaköy'e şöyle bakabilirsiniz. Ah, bu videoyu da atıyorum YouTube'a. Nah, yazıyorum buraya. Heh, yazdım. Şimdi yıldız olayı burada başlıyor. Millet üstünden geçiyor ama burada aynen Hollywood starlarının olduğu gibi burada tanınmış insanların isimleri var. Çoğu rahmetli olmuş olabilir. Kimmiş bu? Tso Tatva. Ya biz usta Bruce Lee'yi bulalım. Gerisi sorun değil. Tabi sadece Bruce Lee'nin adı değil, heykelini de görelim ya. Çok güzel bir pozu var. Tam böyle Instagram'lık falan. Gene böyle ismini bilmediğim Sanatçılar. Burada birkaç Amerikalı arkadaş vardı. Böyle bütün Çinli sanatçıları bildiği için adam o bu da mı, o bu da mı falan deyip durdu yanımda olan, hiçbirini bilmiyorum, adam her şeyi biliyor falan. Şöyle çok enteresan oyuncaklar var. Hani gerçek arabaların çoğu da bu tasarıma sahip. Mesela otobüsler, dolmuşlar öyle. Manzara müthiş olduğu için full selfie çekiliyor herkes bak. Bak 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 bak. Bak bak. Ama selfie'lik mekan ya. Hakikaten selfie'lik bir mekan kendisi ya. Bu arada Bruce Lee'ye ülkemizde biliyorsunuz Burşile falan diye bilenler çok oldu. Bilmiyorum nasıl okuyor Çinliler. Belki de ona benzer bir şey de okuyorlardır. Burada hani film çekiyorum hesabı. Kamera falan var. Burada da gördüğünüz gibi böyle. Ya şu gemi çok iyi ya. Gerçekten şu arkadaki gemi bayağı güzel bir manzara oluşturuyor. İşte ya geldik. Vallahi geldik. Şurası. Hemen göstereyim. Şu arkamda şu anda Bruce Lee var. Bruce Lee. Efsane bir poz vermiş usta. Hong Kong'da en çok akılda kalan yerlerden bir tanesi. Usta böyle poz veriyor. Alırım aklını şeklindeki bakışıyla beraber rahmetli burada boy gösteriyor. İnsanlar da burada selfie çekiniyor. Bakın turistler. Herkes Bruce Lee'yi seviyor. Sensiz üşüyoruz reis diyerekten. Evet dostlar, Hong Kong gezisine burada son veriyoruz. Çünkü şimdi otele gitmem gerekiyor. Otele gidip bir an önce shuttle'a, yani servise binip havalimanına hareket edeceğim. Buranın saatiyle 11'de uçak kalkacak. Bir 10 küsür saat sonra Türkiye'de olacağım. Türkiye'de indiğimde saat sabahın 5.30 olacak. Ve hiç eve gitmeden ofise gitmem gerekiyor. Çünkü haftanın son günü bayram tatili giriyor araya. Ve gerçekten bayağı bir iş birikti. Onları halledeceğim. Hong Kong'dan şimdilik size söyleyeceklerim bu kadardı. Çok fazla zamanım olsaydı böyle çok daha gezerdim ama şimdilik gene de toplantıların arasında birkaç yere gitme imkanı buldum.